Şimdi şu şekle bakalım. Aşağıdaki ilk şekilde, yani soldaki A diyelim biz ona. İletken sol tarafından zıt gelen manyetik alanlar birbirini zayıflatırken sağ tarafındaki manyetik alan kuvvetlenmekte. Şimdi şöyle bakalım. N ve S kutuplarının sabit bir manyetik alanı var. Ve ben buraya bir iletken koymuşum. İletkenden de akım geçirmişim. İletkene dikkat edecek olursanız artı şeklinde. Yani benden ekrana ya da sayfa düzlemine bir akım geçişi söz konusu. Yine sağ el kuralına göre bunun da etrafında bir manyetik alan oluşmuş. Ve dikkat edecek olursanız burada soldaki manyetik alanlar birbirlerine ters ve sağdaki manyetik alanlarsa hem iletkenin hem temel N S kutuplarının manyetik alanın kuvvet çizgilerini birbirini kuvvetlendiriyor, arttırıyor. Bu durumda ne oluyor? Bu durumda kuvvet çizgisi zayıflayan tarafa doğru iletken kendiliğinden manyetik alan tarafından itilerek hareket eder. Şimdi kutupların yönünü değiştirelim ama akım yönü aynı kalsın. Bu sefer iletkenin manyetik alanın zayıfladığı yön sağ tarafı oluyor. İletken sağ tarafa doğru itiliyor. Yine N S kutuplarını D şeklinde yukarıda aşağıda alalım. Ama iletkenden geçen akım bu sefer dikkat edecek olursanız nokta şeklinde sayfa düzleminden ya da ekrandan bize doğru. Bu durumda da iletkenin manyetik alan yönü değiştiği için yine zayıflayan manyetik alan sağda kalıyor ve iletken sağa doğru itiliyor. Bu da benim temel motorların çalışma prensibi.